Hepinize merhaba, ben diyetisyen Derya Güzel. Bugün yanlış bildiğiniz doğruların neler olduğunu anlatmak için geldim. Ezber bozan bilgileri bozmak için buradayım. Diyet süresinde birçoğunuzun şaşırıp bu da olur mu dediğiniz bazı noktalarda sizlerin yanlış bilip doğrularının neler olduğunu sizlere aktaracağım. Burada en büyük yanlışlardan biriyle başlamak istiyorum. Diyete başladığımda ekmeği bırakıyorum, ekmeği bırakırsam tamamen kilo veririm algısının yanlış olduğunun altını çiziyorum. Tamamen ekmeği bırakmak diyetinizin sürecini hem zorlaştırır hem de başarısız bir şekilde diyeti bitirmenize neden olur. Ekmeği besinlerinizin yanına birer dilim olacak şekilde koymanızı öneririm. Ben bir diyetisyen olarak fonksiyonel tıp bakış açısıyla danışanıma yaklaşmayacaksam klasik tıpta e, direkt yaklaşımım şu şekilde. İstiyorum ki danışanım bütün besin gruplarını hayatına katsın ve bunların hepsinden devam ettirebilsin. Şöyle ki et grubundan, ekmek grubundan, meyve sebze grubundan ve yağ grubundan günlük beslenmesine dahil etmesini istiyorum. Sizin en çok merak ettiğiniz ve kesin diyete başlarken hayatınızdan çıkarttığınız beslenme gruplarından dolma, simit, ekmek, tost gibi bazı besin grupları var. Bunları da tamamen çıkartmanızı istemiyorum. Ben besin gruplarını dağıtırken danışanıma dolmayı iki üç tane olacak şekilde e, listesine dahil ediyorum. Simiti kahvaltılarına dahil ediyorum ama bilmeniz gereken önemli bir şey, çeyrek bir simit bir dilim ekmeğe eşit. Ekmeği çıkarıp yarım veya çeyrek simiti kahvaltınıza dahil edebilirsiniz. Tostu da kepekli olmak üzere kahvaltınıza haftanın iki gününde de dahil edebilirsiniz. Burada önemli olan bunu ne kadar sık yaptığınız ve porsiyon miktarınız. Bunu yapabildiğiniz sürece herhangi bir sorun olmayacaktır. Diğer yanlış bildiğiniz konulardan birisi de asla kaçamak yapmamalıyım. Tabii ki kaçamaklarınız olacak ama burada önemli olan kaçamakları ne kadar sıklıkta yaptığınız ve telafi denge durumunuzu yapabilmeniz. Burada benim danışanlarıma önerdiğim, kaçamak yaptıktan sonra diyetinizi bırakmıyorsunuz. Kaldığınız yerden devam ederek o günü telafi veya denge, dengede tutuyorsunuz. Nasıl dengeleyebilirsiniz? Ertesi gününde su miktarını arttırabilirsiniz, egzersiz ekleyebilirsiniz, karbonhidratınızı biraz düşürebilirsiniz. Bu şekilde kaçamak hakkınızı yapabilirsiniz. Diyete başlıyorum. Çikolata, reçel, bal asla yiyemem. Tabii ki yiyebilirsiniz. Burada e, kahvaltılarınıza bir tatlı kaşığı kadar bal veya reçel haftanın bir veya iki gününde dahil edebilirsiniz. Burada önemli olan bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden birisi bireyin insülin direnci veya şeker hastası olmaması. Bunu da illaki yapmak istiyorsanız burada e, yaptığınız bu e, kaçamakların yanına e, porsiyon miktarıyla beraber tabii ki e, yağ grubundan ve protein grubundan eklemeniz. Yani reçel yediğinizde yanına iki tam ceviz alabilirsiniz veya bir su bardağı süt yanına ekleyebilirsiniz. Diğer konu ise akşam eve geliyorum, saat yediden sonra yemek yiyemem, aç kalmalıyım yoksa kilo alırım. Bu da tamamen yanlış bir algı. Şöyle düşünün, bazı meslek grupları gece çalışmak zorunda. Mesela pilot, pilot veya doktorlardan da örnek verebilirim. Gece çalışan bir bireyin besin örüntüsünün de gece de devam edebilmesi lazım. Burada önemli olan ona uygun ve kan şekerini hızlı bir şekilde düşürmeyecek besin gruplarından danışanın tüketebilmesi. Burada önemli olan gece çalışanlarının ana öğün yaptıktan sonra ufak da olsa bir ara öğün yapması. Burada süt grubundan e, süt, yoğurt, kefir tercih edebilirsiniz ve yanına tabii ki yağlı tohumlardan, ceviz, bademden yararlanabilirsiniz. Ee, Onun dışında da bir avuç leblebiyi de seçenek olarak kullanabilirsiniz.